Thank mm -hmm. you. Efendim? Başkanım. Ha? Şimdi gazetecileri çıkardıktan sonra yaptığı şey taktik antrenmanda oynattığı 11'i söylüyorum sana. Zabata. Ga gazetecileri çıkardıktan sonra Zabata. Sağda Neil. Neil. Göbekte Servet ve Gökhan. Servet Gökhan. Solda H Hakan Balta. Hakan ama Çağlar iyileşirse Çağlar'ı bekliyorlar. Banko Çağlar. Yani çağlar iyileşirse çağlar diyorsun. Evet. Hemen önlerinde sağda sana sağda sana solda yekta solda yekta evet. İleri üçlü de Kazım İleri üçlü de Kazım Pino Pino kuluyor Kulyo Kulyo Evet. Bar, Baroş Baroş Stanford'da Baroş Baroş Son antrenmandaki i, taktik çalışmasında evet. yaptırdığı bu başka. Taktikte bunu yapmış adam. Evet. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Estağfurullah. İyi günler iyi akşamlar başkan. Çalışsam beklerim. Değil tamam mi? başkanım merak etmeyin. Tamam sağ ol. Tamam.